Tamam.
İyi tut, iyi tut tahtayı. Tut bebeğim.
Çırp bacakları.
Hızlı gider misin? Hızlı çalıştır ayakları. Hızlı hızlı hızlı. Evet.
Atlayarak başlayabilirsiniz. Evet.
Böyle miydi ayak? Hızlı. Uzat tahtayı. Uzat. Hızlı ayak. Çalıştır ayakları. Çalıştır.
İskenderun Yüzme İhtisas Kulübü olarak geçen yıl ve bu yıl bu yarı olimpik yüzme havuzunu hizmete soktuk. Bölgemize kazandırdık. Havuzumuz şu an faaliyette. Yaz dönemin başlangıcında Haziran ayından itibaren değişik gruplar halinde küçük yaş gruplarından başlayarak temel eğitim, teknik geliştirme ve kendi antrenman gruplarımızla kendi havuzumuzda çalışmalara devam ediyoruz. Bu ay sezonun, birinci sezonun son dönemi olduğu için çocuklarımızla birlikte, çevredeki depremzedelerle birlikte buradaki deprem zamanında da İstanbul'dan gönüllü olarak gelen ÇOİS, Çocuklarımız için Söylüyoruz Derneği ile işbirliği içerisinde Deniz Ticaret Odası'nın da desteğiyle bir etkinlik hazırladık. Çocuklar iyileşir, hayat iyileşir sloganıyla velilerimizin de yoğun ilgisi var, çocuklarımızın da yoğun ilgisi var. Onların hepsine teşekkür ediyoruz. Bizler 2002 yılında kuruluşumuzdan bu yana İskenderun'da yüzme ve su topu sporlarına hizmet veriyoruz. 2020 yılında kapalı yüzme havuzumuzun yıkılmasıyla su topunda, özellikle su topunda başarılı olan takımlarımız ne yazık ki ligden düşmek zorunda kaldı. Bizim amacımız tekrar toparlanıp eski günlerimize dönebilmek. Bununla ilgili de tesis önemli. Biz bölgemize yarı olimpik özel bir tesis kazandırdık. Hedefimiz üstünü kapatmak. Çünkü 12 ay boyunca sürekli çalışarak başarıyı elde edebilirsiniz. Bizler de bu amaç uğrunda şu anda temel eğitimi olarak aldığımız çocuklarla, yetenekli olanlarla devam edip inşallah önümüzdeki süreçte de tekrar eski başarılı günlerimize dönmeyi hedefliyoruz.